Büyükbeybağ Mahallesi Fatih Camisi arkasında bulunan çocuk oyun parkımızda e, çocuklar oyun oynarken vatandaşımızın e, küçük çocuğu bir anda omzunda bir sıcaklık hissediyor. Yere düşüyor. Ne olduğunu anlayamıyorlar. Ailesiyle birlikte Tokat Devlet Hastanesi aciline başvuruyorlar. Burada da çocuğun kolunda e, mermi olduğu tespit ediliyor. Yorgun mermi. E, şu anda emniyet güçlerimiz e, her tarafta yorgun mermiyle alakalı çalışma yapıyor. Bulmak için e, vatandaşımızın birazdan acilden e, ameliyat alınacak çocuğumuz. Sağlık durumu iyi.